Trabzonspor'un kadrosuna kattığı fil dişili sahil oyuncu Jean Evrard Kouassi akşam saatlerinde İstanbul'a geldi. Çin Süper Ligi ekibi Wuhan Zall'den Trabzonspor'a gelen kanat oyuncusu Kouassi bu gece Trabzon'a gidecek.
So why is it so hard to let you go?
Jean Evrard Kouassi Trabzonspor ile üç buçuk yıllık sözleşmeye imza atacak. yirmi yedi yaşındaki futbolcu yıllık yedi yüz bin euro kazanacak. Oyuncunun bonservis bedeli bulunmuyor. Öte yandan Trabzonspor'un prensip anlaşmasına vardığı Jean Evrard Kouassi sosyal medya hesabı üzerinden Trabzonspor kulübünü takibe aldı. Trabzonspor Başkan Yardımcısı Ertuğrul Doğan da oyuncunun transferiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Ertuğrul Doğan, Jean Evrard Kouassi ile prensipte anlaşmaya vardık ve Trabzon'a davet ettik. Bu hafta inşallah Trabzon'a getireceğiz. Fil dişili milli takımın oyuncusu hayırlı olsun ifadelerini kullanmıştı. Videomuzu yararlı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı, beğeni atmayı ve zil bildirimini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.